Canım öğrencilerim, yeniden merhabalar. T Y T Biyoloji kırklı denemenin çözümlerinde sırada sekizinci denemenin çözümleri var. Hazırsan hemen denememizin çözümüne geçelim. Birinci soru, aşağıdaki soy ağacı, aşağıda soy ağacında otozomal resesif kalıtılan bir hastalığı fenotipinde gösteren bireyler taranmıştır. Otozomal resesif sorularında çözüm yolumuz neydi? Taralı olan bireylere küçük a küçük a yazmaktı ya da küçük b küçük b, hangi harfi istiyorsan onu tercih edip yazabilirsin. Soy ağacında verilen Ayşen ve Kerem'in evliliğinden doğacak soru işaretiyle simgelenen çocuklarında bu hastalığın görülme ihtimali aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruyor bize. Soy ağacı sorularında biliyorsun ki aşağıdan yukarı doğru çıkarak bilinen bireylerden bilinmeyen bireylerin genotipini bulmaya çalışıyoruz. Hadi hemen başlayalım. Küçük a küçük a, küçük a küçük a, küçük a küçük a dedim. Bu bireyin genotipi küçük a küçük a ise, çünkü taralı olması bana bu karakteri fenotipinde gösterdiğini, o zaman genotipinde homozigot resesif olması gerektiğini düşündürdü. Hemen dedim ki anne ile baba taralı değil, mutlak bir büyük A aleli olmalı. Bu çocuk küçük a'nın birini, diğer küçük a'yı da diğer ebeveynden almak zorundaysa anne ve baba bu karakter yönünden melez genotipe sahip olmalıdır dedim. Bu durumda anne ile babayı çaprazlayarak Ayşe'nin genotip ihtimallerini düşünmeye başlayalım. Anne ile babanın genotipini aşağıya yazdım. Çaprazlıyorum. Büyük A büyük A. Büyük A küçük A. Büyük A küçük A. Küçük A küçük A. Şimdi ne yaptığıma çok dikkatle takip etmeni istiyorum. Ayşe'nin çocuğunda Ayşen ve Kerem'in evliliğinden soru işaretiyle simgelenen bireyde bu, bu özelliğin görülmesini istiyoruz. Fakat Ayşen'de görünmüyor. O zaman Ayşe'nin genotipi küçük a küçük a olamaz. Bu durumda Ayşe'nin üç ihtimali söz konusu. Bak iki demiyorum, dikkat et, üç ihtimali söz konusu diyorum. İhtimallerini de hatta istersen farklı bir renk kullanarak yukarıya yazıyorum. Ayşe'nin genotipi büyük A büyük A, büyük A küçük A veya büyük A küçük A olabilir. Bak iki değil üç ihtimal var. Peki şimdi Kerem'i bulmaya çalışacağım. Kerem'in genotipi ne olmalı? Babası taralı değilse babası bu özellik açısından yine melez olacak. Çünkü şu birey küçük A'nın birini anneden, diğerini de babasından almalı. Kerem taralı olmadığına göre ve annesi küçük a küçük a genotipinde olduğuna göre Kerem'in genotipinin büyük A küçük a olması gerekiyor. Şimdi ne yaptığıma dikkat et. Ayşe'nin çocuğunun küçük a küçük a olmasını istiyoruz. Bu durumda Ayşe'nin genotipinin büyük A küçük A olması gerekir. Yani Ayşe'nin üç ihtimalden kaçını almak zorundayım? İkisini almak zorundayım. Bak iki bölü üçü yazdım. Bir daha söylüyorum. Büyük A büyük A olur. Büyük A küçük A olur. Büyük A küçük A olur. Ayşe'nin çocuğunun küçük A küçük A olabilmesi için Ayşe'nin genotipinin büyük A küçük A olması gerekir. Bu durumda Ayşe'nin büyük A küçük A genotipine sahip olma ihtimali nedir? üçten iki yani iki bölü üçtür dedim. Çarpı dedim.
Şimdi bak Ayşen'imi alıyorum. Ayşen diyorum kafan karışmasın diye çarpı Kerem diyorum. Tamam mı? Ayşe'nin genotipi büyük A küçük A olmalı dedik. Kerem'in genotipi ise yine büyük A küçük A. Şimdi bak bu bireyleri de çaprazlıyorum daha iyi görmen için. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A'dır. Peki bu evlilikten küçük A küçük A genotipli çocuğun dünyaya gelme ihtimali kaçtır? bir bölü dört. Ayşe'nin büyük A küçük A olma ihtimali iki bölü üç çarpı çocuğunun da bu karaktere sahip olma ihtimali bir bölü dört diyorum. Ve sonucu bir bölü altı olarak ne yapıyorum? Gördüğün gibi işaretliyorum. Sırada ikinci sorumuz var. Canlı alemleriyle ilgili bir soru. Biyoloji öğretmeni Ali'den omurgalı organizmaların önemli özelliklerini sınıfa sunum yaparak anlatmasını istiyor. Omurgalıları sınıflandırırken Ali'nin sunumunda kullandığı bazı ifadeler aşağıda verilmiştir. Buna göre Ali'nin aşağıdaki ifadelerinden hangisinde yer alan ifadedeki tür sayısı diğer dördünden dikkat et daha az olmalıdır diye sormuş. A seçeneğini yorumlayalım. Sırttan geçen sinir şeridini omurga ile korurlar. Bu omurgalı grubunun hemen hemen tamamında karşımıza çıkan özellik. Yani epeyce bir fazla bireyde var. Onun için A seçeneği yanıt olmamalı. B'ye bak. Embriyoyu plasenta aracılığıyla besleme. Bu memeli sınıfındaki plasentalı memeli grubuna ait bir özellik. Bak bir sınırlama getirdi, gördün mü? Dolayısıyla diyorum ki sanki bu daha az gibi duruyor. Beklesin. C'ye bak. Çekirdek içermeyen olgun alyuvar hücreleri bulundurma memeli sınıfında var. O zaman B'deki birey sayısı C'dekinden daha az olduğu için C seçeneğini eledim. D'ye bak. Embriyonik dönemde solungaç yarıkları ve kuyrukları bulunan bireyler yine omurgalıların tamamıdır. Yani tüm omurgalılarda var. A seçeneği gibi onu da kafadan eledim. E'ye bak. Vücutları tüy ve teleklerle kaplı olanlar kuşlar sınıfı üyesidir. Ya da kuşlar sınıf, kuş sınıfı üyesidir. Dolayısıyla bunun da B seçeneğinden daha fazla bireyde gözlemlenmesi beklenir. Bu durumda daha az bireyde gözlenen özellik embriyoyu plasenta aracılığıyla besleyen grup, yani plasentalı memeliler grubu olup sorumuzun yanıtı B seçeneğidir. Ve sırada sekizinci deneme üçüncü sorumuz var. Görselde verilen hücresel yapıya ait proteinlerinin işlevleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunamaz diye sormuş. Verilen hücresel yapı hücre zarıdır. Hücre zarında yer alan proteinlerin özelliklerini bulmam istenmiş benden. Hadi bulalım. A seçeneğine bakalım. Hücre zarı akışkanlığını tamponlamak. Bu hayvan hücre zarıdır. Nereden anladım? Burada kolesterol var. Yani bu hücre zarı hayvansal bir hücreye ait olmalı. Dolayısıyla hücre zarı akışkanlığını tamponlamak kolesterolün görevidir. Proteinlerin değil. Hemen yanına yazdım. Cevap çıktı gibi duruyor ama yine de devam ediyorum. B seçeneği. Kimyasal uyarıcılar için reseptör görevi üstlenmek zar proteinlerinin görevleri arasındadır.
C. Kolaylaştırılmış difüzyonda suda çözünen monomer maddelerin taşınmasını sağlamak yine hücre zarı proteinlerinin özelliği ve görevidir. D. Aktif taşımada suda çözünen maddelerin A T P harcanarak taşınmasını sağlamak elbette taşıyıcı, e, aktif taşımada görev alan zar proteinlerinin görevidir. E. Özgül molekülleri hücre içine veya dışına taşımak yine zar proteinlerinin görevi olup sorumuzun yanıtı A seçeneğidir. Dördüncü soru, karyotip mitotik hücre döngüsünün belirli aşamasında, e, aşamasından elde edilen kromozom haritasıdır. Aşağıdaki görselde bir karyotip gösterilmiştir. Karyotip kromozom haritası, kromozomları bu şekilde haritalandırıyor bilim insanları ve örneğin birey Down sendromlu mu değil mi, kromozomal bir hastalık var mı, e, yok mu, bunları araştırabiliyorlar. Peki karyotipler mitotik hücre döngüsünün hangi aşamasında hazırlanır? Dikkat, mitozun metafaz aşamasında hazırlanır. Buna göre yukarıdaki karyotipin hazırlandığı hücrenin hücre döngüsü aşaması ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Yani metafaz evresi için hangi ifade doğrudur onu bulmam istenmiş. bir. Mitozun metafaz evresidir ifadesi doğru. iki. Kromozomların ekvatoral düzlemde tek sıra halinde dizildiği evredir ifadesi metafaz için doğru. üç. Bu evrede kardeş kromatitler karşılıklı zıt kutuplara çekilir. Bu olay mitozun anafazında karşımıza çıkar. Metafazda değil. Yanlış gitti. dört. Kromozomların en net gözlendiği evredir ifadesi metafaz için doğrudur ki zaten bu yüzden karyotipleri kromozomların en net gözlemlendiği evre olan metafazda çıkarıyoruz. Başka bir evre olsaydı o evrede çıkarırdık. Buna göre sorumuzun yanıtı bir, iki ve dört E seçeneğidir. Sırada beşinci sorumuz var. Yukarıda bir karasal ekosisteme ait besin zincirinde bulunan canlılar harflerle simgelenmiş, madde ve enerji akışı şemalaştırılmış. Maddeler maviyle, enerji akışının ise pembeyle simgelendiği bana gösterilmiş. Şemaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. Burada K ile simgelenen organizmanın güneş enerjisini fotosentez ile besine çeviren organizma olduğunu görüyoruz. Yani bu ototrof bir canlıdır. R ile simgelenen canlıysa herbivor olmalı. N ile simgelenen canlı herbivor canlıyı besin ve enerji kaynağı olarak kullanan örneğin karnivor etçil bir organizma olabilir. Aynı zamanda bu canlıları birincil ve ikincil tüketici olarak ifade etmemiz gerekirse R canlısı birinci tüketici, R canlısı ikinci tüketici durumundadır. E, trofik düzey açısından da sınıflandıralım. Böyle fazla fazla gör istiyorum. Ototrof olan K ile simgelenen canlı birinci trofik düzeyde, R ile simgelenen canlı ikinci trofik düzeyde, N yani Niğde'nin N'si ile simgelenen canlı ise üçüncü trofik düzeyde yer almaktadır. Peki M nedir? Her nefis ölümü tadacak ve vücut neyle buluşacak? Tabii ki de ya birine yem olacak ya da ayrıştırıcı adını verdiğimiz diğer, acı, diğer adı saprotrof olan organizmalarla buluşacak. Ayrıştırıcılar bazı bakteriler, bazı protistler, örneğin bazı cıvık mantarlar ve bazı mantarlar olabilmekte. Bunu da unutma.
Ayrıştırıcıların ekosistemdeki işinin organik maddeyi inorganik maddeye dönüştürmek olduğunu ve bu inorganik maddeyi de hop madde döngüsü şeklinde, hatta istersen maviyle çizelim, madde döngüsü şeklinde ototroflara gönderdiğini de sana hatırlatmak istiyorum. Şimdi istersen bu hatırlatmaların ardından seçenekleri yorumlayalım. A. K canlısının ışık enerjisinden faydalanma oranı diğerlerinden daha fazladır elbette. Çünkü o ışığı soğuran pigmentleri sayesinde ne yapar? Fotosentez yapar. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. B seçeneği R canlısı birincil tüketici olan heterotrof bir organizmadır. Bu ifade de doğru mudur? Aynen de öyle, doğrudur. C. N canlısı, Niğde'nin N'si R canlısını besin olarak tüketip, evet, N ile simgelenen canlının enerji ve besin kaynağı R, Rize'nin R'si ile simgelenen canlı. Enerji kaynağı olarak kullanan heterotrof organizmadır ifadesi ne için doğrudur? D. Verilen canlıların tamamı arasında organik besin aktarımı gerçekleşmektedir. Madde aktarımını maviyle göstermişti. Şimdi bakalım. K'den M'ye ayrıştırıcıya tabii ki de madde gider. Çünkü bitkiler de ölürler ve ayrıştırıcıyla elbette buluşabilirler. N canlısı herbivor bir organizmada ölüp ayrıştırıcılar ile ne yapabilir? Bedeni buluşabilir ve madde akışı gerçekleşebilir. Karnivor organizmada ölüp elbette ayrıştırıcılar ile buluşabilir ve organik, yani bedeni, ölü bedeni inorganik maddeye dönüşür. Ama şimdi dikkat et. Evet, or, besin aktarımı var, madde aktarımı var ama bu madde kimde inorganik maddedir dedik. Hop bak burada gördün mü? Ayrıştırıcılardan ototrof organizmaya doğru organik madde aktarılmaz, inorganik madde aktarımı gerçekleşir. Dolayısıyla tamamı kelimesinden dolayı bu ifade yanlıştır. Tamamı demeseydi, gerçekleşebilir deseydi o zaman doğru derdik. Ama tamamında gerçekleşir ifadesi problem. Beklesin. E seçeneği M canlısı ayrıştırıcı olup M'den hiçbir canlıya enerji akışı gerçekleşmemektedir. Evet doğru. Dikkat edersen zaten görselde pembe oklar M'den hiçbir canlıya enerji akışı olarak gönderilmemiş. Dolayısıyla bu ifade de doğru mudur? Evet doğrudur ki zaten M canlısı ayrıştırıcıdır. Organiği inorganiğe çevirir ve bu inorganik maddeyi de fotoototrof canlılar enerji kaynağı olarak zaten kullanmaz. Fotosentezde e, kullanır ve onu organik madde sentezine ya da organik maddeye dönüştürür diyelim. Buna göre beşinci sorumuzun yanıtı D seçeneği olur. Sırada altıncı soru var. Enzimlerle ilgili bir soru. Bu grafik bence çok önemli çünkü geçmiş yılların sınav sorularını incelediğimizde böyle bir grafik sorusu karşımıza geldi. Aşağıdaki grafik farklı enerji seviyelerinde gerçekleşen biyokimyasal bir reaksiyona aittir. Bir numaralı tepkime mavi, iki numaralı tepkime ise kırmızı ya da pembe gibi bir renkle simgelenmiş. Substrat girmiş, ürün çıkmış. Peki burada hemen şöyle yapıyorum bak. Aktivasyon enerjisini bulmaya çalışıyorum seninle birlikte. Hatta istersen mavininkini mavi yapalım.
Mavininkini mavi yapıyorum. Kırmızınınkini de şu an kırmızı gibi görünüyor bana, kırmızı yapıyorum. Şimdi mavi ile simgelenen tepkime, yani bir nolu tepkimede çok fazla aktivasyon enerjisi harcanmış gördüğün gibi. O zaman burada bir ile simgelenen tepkime nedir? Enzimsiz bir tepkimedir. Çok fazla aktivasyon enerjisi harcanmış. Geliyorum ikiye, yani ikincinin aktivasyon enerjisine daha az aktivasyon enerjisi harcanmış. O zaman bu tepkimede biyolojik bir katalizör olan enzimlerin kullanılması mümkün. Demek ki iki numaralı tepkime enzimli tepkime. Şimdi bak, enzimli tepkime ile enzimsiz tepkimeyi şöyle kabaca bir hatırlayalım. Enzim kullanmıyorsam ürünün substrata dönüşme süresi uzundur. Mesela örneğin on yıldır, farazi konuşuyorum tabii, on yıl olmayabilir de hani ben daha iyi anla diye on yıl diyorum. Buna karşın enzimli olan tepkimede tabii ki süre kısalmıştır. Örneğin saniye, saniyelere düşmüştür. Mesela kaç saniye dersen, mesela örneğin bir saniyedir. Ama bak şuraya dikkat et. Birim zamanda ikisi de eşit substratı eşit miktar ürüne dönüştürür. Biri on yılda dönüştürürken biri bir saniyede dönüştürür. Ama cümleme dikkat et. Birim zamanda. Birim zamanda substratın ürüne dönüşmesi enzimli tepkimede daha hızlı olur. Daha çabuk olur. Bu yüzden tepkime bir saniyede biter. Diğerinde ise birim zamanda daha az oranda miktarda substrat ürüne dönüşmektedir. Bu cümlelerin, bu hatırlatmaların ardından soru köküne gelelim. Eşit miktarda substrat ile başlayan bir ve iki numaralı tepkimeler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Birim zamanda ürün oluşum hızı. Elbette iki numaralı tepkime enzimli olan, yani enzimsizden daha kısa sürede bittiğine göre birim zamanda daha fazla ürün oluşum hızı ikide daha fazla, daha hızlı olmalı yani. Geldim B'ye. Tepkimeler tamamlandığında oluşan ürün miktarı bir eşit iki şeklindedir. Aynen de öyle, doğrudur. Ürün miktarları eşit. Tüketilen substrat miktarları eşit. Biri on yılda, öbürü bir saniyede bitirdi ama eşit miktar substrat eşit miktar ürüne dönüştürüldü. Ama biri birim zamanda daha fazlasını, enzimli tepkime birim zamanda daha fazlasını ya da daha fazla substratı ürüne dönüştürdü diyelim. C'ye bak. iki numaralı tepkime bitki hücresinde gerçekleşirse substratlar glikoz ve galaktoz olabilir demiş. Şimdi laktoz hidroliz edilirse glikoz ve galaktoza dönüşür. Peki hangi bitki laktozu hidroliz eder? Bilinen hiçbir bitki. Buna göre bu ifade yanlıştır. Çünkü laktoz sindiren enzim kimlerde vardır? Memelilerde vardır. Yani sütle beslenen organizmalar olan memelilerde. D'ye bak. Tepkimelerin başlayabilmesi için gereken enerji miktarı bir büyük iki, evet. birin aktivasyon enerjisi gördüğün gibi pembeyle göstereyim bak.
ikiden daha fazla. E buna göre bu ifade doğru mu? Aynen de öyle doğru. E seçeneği. Birim zamanda tüketilen substrat miktarı iki büyük bir şeklindedir. Evet, böylece iki numaralı tepkime yani enzimli tepkime bir saniyede biterken diğer tepkime enzimsiz tepkime on yılda bitebilir. Dolayısıyla denememizde son sorumuzun yanıtı C seçeneği olur. Evet canım öğrencim, bir denemeyi daha bitirdik. Bir sonraki derste konu anlatımında soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Bana destek olmayı, bol soru çözmeyi sakın ihmal etme. Hoşça kal.